Ne? Anneciğim, ne yapıyorsunuz siz Maşa ve Niloya ile beraber?
Ayşe'yi izliyoruz.
Ayşe'yi mi? Bakayım. Aa, çizgi film mi izliyorsunuz? Anneciğim, bebek Niloya ile kocayı nerede?
Bilmiyorum. Ayayım beraber.
Neredeler acaba? Aa, Defne. Mutfaktan bir sesler geliyor anneciğim. Aa, mutfaktan çok garip sesler geliyor.
Mutfağa bakayım.
Gel bir bakalım anneciğim.
Anne bak ne yapmış ya?
Ne yapmışlar? Aa! Koca ayı bal çukuruna düşmüş. Bebek Niloya da çikolatanın içine kafasını... Şu haline bak, senin saçların, ağzın, her yerin çikolata olmuş bebek Niloya. Bebekler için çikolata yemek çok zararlı.
Ama yanağına bak.
Evet anneciğim, ağzı, yüzü, yanı, saçı. Hele koca ayıya bak, yaramaz koca ayı. Normalde Maşa hep yaramazlıklar yapar. Bugün sen mi yaramazlık yaptın böyle? Defne, bizim bunları yıkamamız lazım anneciğim.
O zaman orada küvet ayayım, orada yıkayayım.
Hadi yıkayalım. Küvete su dolduralım, yıkayalım anneciğim.
Hep böyle işte çok ayıp ya.
Of of, bu yaramaz bebek Niloya ya. Ablasını dinlememiş, gitmiş çikolatanın içine düşmüş ya. Ablası burada oturuyor. O gitmiş gizli gizli Defne'nin çikolatasını yemiş ya.
Bak bir de görüyor musun? Hepsini bitirmiş. Bir de karnı ağrıyacak şimdi. Bir de üşüyecek birazdan.
Sana da bırakmamış değil mi anneciğim?
Evet.
Of, biz şimdi ona köpük köpük su hazırlayacağız. Koca ayıyla bebek Nilo'yu yıkayacağız biz, değil mi anneciğim? Oturttur sen şimdi Nilo'yu, Maşa'yı da oturttur. Biz gidelim bir banyo küveti alalım. Onlara su hazırlayalım. Hadi gel bakalım. Anneciğim bak, banyo küveti burada. İçinde balıklar, ördekler var. Onu masaya koy bakalım.
Ay bir de bu var.
Kurbağa da mı varmış içinde?
Evet.
Koy bakalım anneciğim. Onları çıkar şimdi. Ben şimdi su getiriyorum. Bir de aa, senin civcivli şampuanın nerede Defne?
Ay banyoda kaldı, unuttum ya.
Banyoda mı kaldı? Onu da alalım anneciğim. Anneciğim bak buradaymış. Civcivli şampuanını da al. Güzelce yıkayalım bebek Niloya ile koca ayıyı. Değil mi?
Evet. Yine yaramazlık peşindeymiş ben sen.
Ya.
Of.
Başım gözü hep çikolata yemek için.
Of ya, ne yapacağız biz bu bebek Niloya ile koca ayıyı ya? Şimdi ben hemen bebek Niloya ile koca ayıyı alıyorum, geliyorum, tamam mı? Sen de bana yardım et. Sen bebek Niloya'yı al, ben de koca ayıyı alayım. Yoksa koca ayı her yeri bal yapacak anneciğim. Heh, sen bebek Niloya'yı al anneciğim. Ben de koca ayıyı alayım. Ay koca ayı her yerim bal. Of, damlayacak şimdi yerlere hep ballar ya. Şu haline bak. Ay inanmıyorum sana.
Saçya haline bak, çikolata.
Of, gel bakalım. Sen şöyle otur Defne. Bebek Niloya'nın ayakkabılarını çıkart anneciğim. Çıkart ayakkabılarını.
Kıyafetini de çıkarayım.
Kıyafetini de çıkaralım. Böyle olmaz ki ya. Of.
İşin gücü hep çikolata yemek içinde. Ben banyo yapmak istemiyorum.
Banyo yapmak istemiyor muymuş? Böyle pis pis mi dolaşacaksın, saçın bile çikolata içinde. Al seni yaramaz seni. Çıkart anneciğim, çıkart kıyafetini. Heh, çıkart anneciğim. Ay çok güzel tişörtü de varmış Defne, bu elbisesi. Bakayım, aynı ablasının elbisesinden bakın. Onunki de çiçekli. Şimdi kıyafetini de çıkart anneciğim, tişörtünü. Tamam, bakayım bebek Niloya şimdi.
Ay, üstünde.
Kıyafeti de değil mi? Üstünü de batırmış. Ah yaramaz kız. Bakayım bakayım şu Niloya bakayım. Ay seni küçük Niloya.
Aa, aa, elimi bağ yaptı koca ayı.
Bak Defne'nin elle de bal oldu ya. Görüyor musun kocayı? Yaramaz kocayı. Defne'nin eli de bal oldu. Oturun bakalım siz şimdi burada, ben su getireceğim, tamam mı? Defne bak bebek Niloya küçük olduğu için anneciğim. Defne anneciğim bak, bebek Niloya küçük olduğu için ben ona böyle bir fıskiye getirdim. Bak böyle sular akıyor. Çok güzel değil mi? Sen şimdi bununla yıkayabilirsin bence. Hem bebek Nilo'yu yıka hem de kocayı yıka anneciğim. Evet. Bakın mor çok güzel. Bebek Nilo'nun ağzını yıka anneciğim. Ördek de koy. Balık da koy.
Kuba koyacağım önce.
Tamam, onu da koy anneciğim. Evet.
Ördekler yusuz kalmış.
Evet. Hadi bakalım Defne. Şimdi sabun sık, şampuan sık. Bak civcivli şampuan da getirdim ya. Bunu da sık anneciğim. Ağızlarını yüzlerini yıka güzelce, tamam mı? Hadi bakalım. Kocayı ballardan temizleyelim. Nilo'yu da çikolatalardan. Bir daha böyle yaramazlıklar yapmıyorsunuz bak. Maşa'yla Niloya hiç öyle şeyler yapıyor mu? Ah seni yaramaz bebek Niloya.
Ben ellerim çikolata.
Bak görüyor musunuz, Defne'nin elleri hep çikolata oldu sizin yüzünüzden. Çabuk yıka anneciğim, yıka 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 yıka.
Onları
Yıka anneciğim, yıka.
o hatayı onların yüzünden hatayı.
Evet. Dur ben de şöyle su dökeyim. Sen yıka anneciğim. Ben böyle su dökeyim. Heh, yıka anneciğim, yıka yıka yıka. Saçında da vardı çikolata Defne. Saçında yıka anneciğim Niloya'nın.
Su bitti. Ben şuna su koyayım da geleyim, tamam mı?
Tamam.
Geldim. Ama birazcık da kocayı yıkayalım anneciğim, tamam mı? Bak o da her yeri bal olmuş. Ona da şampuan sık bakalım. Niloya temizlendi galiba. Baksanıza çocuklar. Tertemiz oldu. Ah seni bebek Niloya. Bir daha öyle yaramazlıklar yapmıyorsun, tamam mı? Bak burasında da çikolata kalmış. Görüyor musun Defne? Bu bebek Niloya çok yaramaz. Ay gel buraya, gel gel gel, kaçma.
Bak karnısı da çok bal olmuş.
Tabii anneciğim, baksana göbeği çıkmış. Çünkü çok bal yemiş, değil mi?
Evet.
Ne gerek vardı o kadar bal yemeye? Balın içine düşmüştü.
Bak gözlerini de yapmış.
Ah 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 ah. Dur ben ona da birazcık daha su getireyim Defne. Getiriyorum koca ayıya da su. Gel bakalım koca ayı. Ha, şöyle güzel güzel yıkanın bakalım. Bir daha öyle yaramazlıklar yapmayın, tamam mı? Ha? Ay tertemiz oldular anneciğim. Defne. Nilo'yu göster bakayım. Temizlenmiş mi? Göster bakalım anneciğim. Bakayım Nilo'ya. Yüzünü göster bakalım, temizlenmiş mi? Görsünler. Bakalım. Evet, bebek Niloya temizlendi. Kocayı? Kocayı da göster bakalım.
Bak burası boya olmuş.
Tamam, bakayım yüzünü göster anneciğim bir. Temizlenmiş mi? Evet, o da temizlenmiş. Bir daha öyle yaramazlıklar yapmayacaklar değil mi Defne?
Evet.
Defne'nin çikolatasını bitirmiyorsun bebek Niloya. Çok kızarım sana.